Beğenmedin mi? Üç gün boyunca aç bırakıyorum seni ve beğenmiyorsun çorbamı. Yazık. Madem öyle git dışarıda ye. Götürün dışarıda yesin. Bak, eğer dışarıda yerseniz mideniz delinir, böyle de sesler gelir. İnsan bir merhaba der canım, direkt konuya giriyorsun. Merhaba, sadede gel. Hı hı.
Gençler, sizin gerçekten istediğiniz nedir ha?
Çağla, anlat yala.
Burada bir yerde bir yıkıntı olacak.
Ee, burası sanırım buraya bir kilometre uzaklıkta.
Papaz daha iyi. Ne olur gözünü seveyim ölmüşlerin canına. Bizi oraya götürsene yala. Ha?
Gelin. İşte haritanın gösterdiği yer burası.
Tekin bir yer mi burası?
Hacı abla, sen de kız başına dört adamdan daha çıkıyor. Şimdi buralar tekinsiz geldi.
Senin dağına taşına kar yağdırırım it.
Şşş, yapmayın çocuklar, yapmayın. Bu virane için çok korkunç şeyler anlatırlar. Bazı doğaüstü olayların olduğu söyleniyor çocuklar. Bu yüzden hiç restore edilmedi ve hiç kullanıma açılmadı.
Hocam hurafedir bütün bunlar. Yapma Allah aşkına. İnanmıyorsan git Nihat Hatipoğlu'na sor. Dininin adamı olacak ya.
Felak nasıl okuyun lan? Biliyor musun?
Korkmayın evlatlarım.
Ha hocam buyurun önden.
Yürüyün.
Baba beni niye terk etti?
Çağlacığım.
Ceva. Ceva.
Sen cevana ceviyim ben mi? Cevana ceviyim senin.
Sen okuyor musun?
Hı hı.
Şöyle ellerini kaldır, düzgün oku.
Böyle mi?
Hem bak e, öyle hayalet mayalet yok burada ya. Yani hiçbir şey yok. Her yer köpek kakası maşallah. Ya, ya zaten buraya hayalet bağlasan durmaz. Çabuk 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 hadi çabuk.
Aha! Müfük! Neredesin? Bir şeye değdim burada. Gel şu olaya ışık tut hele. Allah'ım! Allah'ım! Sandık bu! İçinde de define! <laughs> Müfük, koş bir yerden iri bir taş bul. Getir şunun kabını kır.
Sakın sakın. İçindeki kadar sandık da önemli. Aman ha, bozmuyoruz.
Yetersiz. Bulduk lan. Vallahi bulduk. Ortam diyala diyala. Hadi bizimkileri hemen arayalım oğlum. Hemen hemen. Zengin oldum ortağım.
Ortay. Esnaftan hayalet olmasın bu.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdül ve resulühü.
Papaz Tuğçe kazaza bağladı.
Yüce Allah'ım sana geliyorum.
Ceva, papaz kaçtı böyle mi oynanıyordu?
Tamam doğru işte. Kıbleye doğru çıktı. Kıbleye doğru. O Kabe'ye bağlar bu maratonu. Yalnız ben size bir şey söyleyeyim. Biz de yavaş yavaş toplanalım. Bu sesler beni de tedirtti biraz.
Teyze kim ya? Teyze! Köpeklerin çok sinirli. Çek şunları acık ya.
Evet, sinirli. Çünkü çok açlar. İki gündür ikisi de hiçbir şey yemiyor. Yazık. Çağla sandığı getir.
Ç Çağla?
Allah Allah.
İşte kutsal kase içinde.
Teşekkür ederim canım benim. Bu senin. Acıkırsan ara yine beni anne.
Çağla! Sen ne yapıyorsun ya? Ya o kadarcık paraya o define satılır mı?
Yo, defineyi değil. Sizi satıyor.
Çağla! Bu muydu lan? Ha? Bana sen göründüğün gibi biri değilsin demiştin. Ama asıl sen göründüğün gibi biri değilmişsin. Sen var ya sen. Meğer şeytanın yancısıymışsın. Sana helal olsun be. Vallahi helal olsun. Babaannemi gömdüm biliyor musun? Gömdüm babaannemi.
Gömdün dedi. Gömdün dedin de. Çocuklar, kutsal kasenin bulunduğu yerde piknik yapılmaz. Başka yere gidelim.
Yahu bari kafamızı değil götümüzü dışarıda bırakaydınız. Köpekler kaba etimizi ısırırdı. Ee, kaba et sonradan çıkıyor biliyor musunuz?
Kaba etin zaten yüzünde geri çıkmış. Hay toton dışarıda olsa yüzün gömülecek. Kavramsız Bilal. Ha bir de şunu anlamıyorum. Biz öleceğiz. Sen hala sıfatının derdindesin.
Çocuklar, birbirinizi yemeyin. O işi köpeklere bırakın. Neyse çocuklar, size doyum oldu. Ben kaçayım. Köpekler aç. Yazık.
Defne, Defne kız bak şişt, bana bak. Defne inşallah çocuğun da sana aynısını yapar kız.
Defne, bak beni diktin toprağa ama toprak çok verimli. Elbet ürünü veririm sana. Defne, gel bak ayağıma bir şeyler değiyor kız. Belki hazinedir. Gel kız gel.
Ortağım. Aslında otursak köpekler bir şey yapmaz.
Kurtulmak üzere lan köpekler. Hoş! Hoş! Lan köpek! Kafa tutmayın lan.
Anam sakinledi ya la dümbükler.
Yalnız Mifo, gece gece ıslık çalıyorsun ya. O şeytan çağırmak demek hacı.
Hay senin çeneni.
Çal keke çal.
Yalnız beyler, bir şey diyeyim mi? Çağla bizi çok pis satışa getirdi ha.
Sorma la koyuk.
Ben o kızla bir gavatlık olduğunu anlamıştım zaten. Size demek istemiştim ama...
Nasıl gül yüzüne kandık.
Siz hep böylesiniz ki hacı. iki yüz elli gramı görünce vatanı millete satarsınız.
Ulan, ulan yetersiz. İlk defa haklısın. Hadi kendi canımı biriket gitsin de babaannemi canından edeceğim.
Ne oldu la Hafize neneye?
Kalbinde kriz çıktı. Ameliyat parası için düştük yollara.
Lan ne konuşuyorsun mamana? Sus! Ölürken bari sus!
Oğlum niye söylemediniz baştan, hallederdik ya.
Senin koyu parandan sıhhat gelmez bize.
Ay ben senin o gururunu öttüreyim mi ya? Allah Allah! Ya sen hala bir şeylerin ayırdına varamadın değil mi? Bak oğlum, biz seninle aynı kıza aşık oluruz, sen benim kalbime edersin. Seninle bacanak oluruz, akrabalık ilişkilerimizi gerersin. Ben düşerim, sen bana gülersin, Allah belanı versin senin ama... Aile başka bir şey oğlum ya. Ben kirişçileri severim, seni sevmem.
Allah senin de belanı versin koyuk. Allah razı olsun, sağ ol.